Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Özellikle kanalımı son 2-3 haftadır takip edenler için ve doğal olarak da benim için inanılmaz güzel bir dönem geçiyor. İnanılmaz başarılı trade'ler yapıyoruz. Gerçekten son 2-3 haftada öyle %20, %30'luk bir kardan ziyade 3x, 5x seviyesinde karlar elde ettik. En son bunu AXS'den ve BTT'den yaptık. İnanılmaz güzel zamanlar geçiyor. En azından dediğim gibi bu paylaştığım altcoin sepetlerinde değerlendirenler ve ilgilenenler için. Fakat bugün bahsedeceğim şey biraz daha farklı. Bugün bahsedeceğim konu 2017-2018 yıllarında TradingView aracılığıyla çizdiğim Bitcoin dominansı grafiğinin destek seviyesinin altına sarkmış gözüküyoruz. Bu da aslına bakarsanız o uzun zamandır bahsedilen altcoin rallisinin bir altcoin rallisi olarak gelmeyeceğini gösteriyor bizlere. Daha çok mega bir altcoin rallisinin geleceğini ve inanılmaz yükselişler görebileceğimizi düşünüyorum. Sizler için de en çok yükseliş görebileceğimiz ve doğru orantılı olarak en güvenilir kripto paraları sizler için sıraladım. Bu yüzden daha fazla zaman kaybetmeden ekranımı sizlerle paylaşmak istiyorum ve bu kripto paralarını hem analiz edip hem de sizlere söylemek istiyorum. Evet, ben önüme not ettim bu altcoin sepetini tamamen mega altcoin rallisinde en güvenilir şekilde elimdeki parayı nasıl bir sepette toplayabilirim diye düşündüm ve bu videoda bahsedeceğim kripto paralara ve bu videoda bahsedeceğim kripto paralardan bir sepet oluşturup böyle bir sepet yapabilirim diye düşündüm. Listemizin ilk sırasında bir önceki videomda da bahsettiğim XLM yer alıyor. İlk olarak bahsetmek istediğim kripto para bu. Günlük grafikte kısa vadede baktığımız zaman, yani 2021'in başından beri baktığımız zaman XLM'nin zaten yaptığı bir hareket var. Bir üst direnç bölgesi oluşturdum ve bu direnç bölgesine daha önce de çizdiğim parabolik hareketler yaparak test etmeye çalıştığını gördüm. Bir önceki videomda da sizlere bundan bahsettim ve videoda bahsettiğimde 0.40 seviyelerindeydi diye hatırlıyorum. 40 veya 42 seviyelerindeydi. An itibariyle 49'a kadar yükselmiş durumda. Fakat bu gerçekten hiçbir şey değil. Üst direnci tekrardan denemesi durumunda 40 seviyesinden alan bir kişi için ortalama %90'lık bir kar bırakıyor ve 2x'e yakın bir kar bırakıyor. Fakat sizler için de hesaplayayım, şu an alan bir kişi için, yani 49 seviyesinden alan bir kişi için ortalama 70-74 seviyeleri %50'lik bir kar bırakıyor. Bence güzel bir kar bu mega altcoin döneminde, özellikle önümüzdeki haftalar içerisinde bir kripto paradan %50 kazanabilmek hem de güvenilir olması bence çok çok güzel ve not edilmesi gerekiyor. Dediğim gibi ben 0.40-0.42 seviyelerinden giriş yaptım fakat bu seviyeler gerçekten daha önceki yükselişindeki destek ve direnç seviyelerini oluşturuyor. Yani önümüzdeki ilk direnç, önümüzdeki ilk kırmamız gereken seviye gördüğünüz gibi 50 cent seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde kalır ve bir retest daha yaparsa tekrardan 50 seviyesinden ekleme yaparım. Fakat Beklemek istemiyorum diyorsanız, bir miktar almak istiyorum diyorsanız bu seviyeler gayet alım seviyeleri olarak adlandırılabilir. Bu arada videonun bu kısmında bu hatırlatmayı da yapmam gerekiyor. Bu video içerisinde anlattığım veya anlatacağım kripto paralar ya da anlattığım şeyler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Demin de bahsettiğim gibi kendime bir altcoin sepeti oluşturdum ve bunları bilgilenmeniz amacıyla sizlerle paylaşıyorum. Bu altcoin'lere yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Bu altcoin'lere kimse sizi zorla yatırım yaptıramaz. Tamamen yatırım yapmak, ilginizi çekmesi, beğenmeniz ve incelemeniz sizin sorumluluğunuzdadır. Bunu baştan söylemek istiyorum. XLM'yi sepete ekledik. Güzel kar bırakabileceğini potansiyel olarak görüyoruz ki zaten XLM popüler bir kripto para, çoğu izleyenin elinde bile bulunan bir kripto para olabilir fakat benim beklentim bu seviyelerde. İkinci olarak Neo'dan bahsetmek istiyorum. Neo'dan sizlere daha önce de bahsetmiştim. Neo'ya günlük tabloda baktığım zaman benim için çok güzel parabolik bir yükselişin gelebilme seviyeleri olduğunu düşünüyorum. Çok farklı formasyonlar da gerçekleşebilir buradan fakat bu formasyonların gerçekleşmesi için bile 100 dolar seviyesine gelmesi gerekiyor ki şu an bütün kripto paralardaki grafik bu şekilde, çoğu eski all time high'ının üzerinde seviyelere gidiyor ve yeni all time high'lar yapıyor. Bu da Neo için yani 195 doların üzerinde bir kapanış demek, 195 doların üzerinde bir seviye demek. Şu an almak isteseniz 56 dolardan alabiliyorsunuz. 195 dolar gibi bir all time high'a erişebilmek şu an alan bir kişi için 4x demek oluyor ortalama olarak. Fakat derseniz ki ben 4x falan beklemiyorum, ben öyle bir kar gütmüyorum, daha ufak meblağlarda kar elde edilebilir. Neo'ya yakından baktığım zaman şu an kırmaya çalıştığı, daha önce de kırmayı denediği bir seviye, hatta kırmış gibi de gözüküyor. Tam alım yapılabilecek seviyeler olduğunu düşünüyorum ki ben burada da gördüğünüz gibi Neo'yu ilk bahsettiğimde 20 dolarlardaydı. 20 dolarlardan alan bir kişi şu an zaten %100 karını yaptı. Daha da fazlasını yaptı. Fakat tekrardan söylüyorum, biraz daha mega altcoin rallisinde kesinlikle ilk hedefim 100 dolar olacaktır. Bu da şu an bu seviyelerden alan bir kişi için %80, %90'lık bir kar sağlıyor. İki katı yapabilmesi çok potansiyel altcoin'lerden biri. Hacime bakıyorum, zaten bullish gözüküyor. İnanılmaz güzel gözüküyor en azından Neo şu an video esnasında. Bu yüzden alım yapılabilir. Kademeli bir şekilde almayı ve kademeli bir şekilde satmayı sizlere çoğu videomda bahsettim zaten. O yüzden her videomda da söyleyerek darlamak istemiyorum. Fakat çok önemli. Yani bu seviyeden alıyorsanız fiyat biraz düşerse biraz daha ekleme yapmanız ortalamanızı etkiliyor ve daha güzel karlar yapmanızı, aynı şekilde de riski azaltmanızı sağlıyor. Bu arada buradayken şundan da bahsetmek istiyorum. AXS'den bahsettim, bildiğiniz gibi nereden baksanız 2-3 hafta öncesinde ve bahsettiğim seviyeler 4 dolar seviyeleriydi. Bugün itibariyle 4 dolar seviyesinden alan bir kişi için %182'lik bir kar yaparak iki katı seviyesine geldi. AX'e ben satış yaptım. Bunu da katıl grubumdan paylaştım zaten sizlerle. Aynı şekilde BTT'de de alım yerlerimi paylaşmıştım katıl grubunda. Bunu videoda da bahsettiğimi hatırlıyorum. Ve BTT zaten herkesin bildiği gibi inanılmaz yükselişler kat etti. Yanlış hatırlamıyorsam grafik çizmeye başladığım seviyelerden bahsetmiş olsam 10x yapmış durumda. Beklentim devam ediyor mu? Tabii ki de devam ediyor. Fakat bu altcoin sepetine BTT'yi eklememek istiyorum. Çünkü şu an çok hype bir kripto para olduğu için yanlış bir vibe vermek istemiyorum. Tabii ki yükselmesi devam edebilir fakat biraz daha güvenilir kripto para aradığım için şu an buradan gelecek bir düzeltme. Ard arda nereden baksanız 3-6-7 tane yeşil mum yakmış günlükte bir de. Bu yüzden belki bir düzeltme gelebilir diye bu sepete eklemek istemiyorum. Fakat 10 katı yapmışız nereden baksanız, şimdi ben de bakınca fark ettim. Geliyorum Algo'ya. Algo'yu dolar paritesinde incelediğim zaman günlükte bir süredir çizdiğim bu daralan üçgen formasyonu artık sonlarına yaklaşıyor gibi hissettirtiyor bana. Özellikle kaba taslak bakacak olursak bu ayın 20'sine kadar bir yukarı veya aşağı bir kırılım bekliyorum. Daha önce de burada destek seviyelerimi paylaşmışım ve çok güzel bir iğne atmış, değerlendirdiyseniz bilmiyorum. Kesinlikle Algo bu sepetin içerisinde bulunması gereken bir kripto para. Çünkü şu şekilde uzaktan baktığımız zaman kaba taslak bir şekilde çizecek olursam sürekli parabolik yükselişler yapıyor. Bu parabolik yükseliş de burada bitecek gibi olursa gördüğünüz gibi bu parabolikten diğer paraboliğe geçerken güzel alım fırsatları bırakıyor. O yüzden buradan tekrardan yapacağı ki belki de şu an yapmakta olduğu bu atakla birlikte seviyeyi, çıtayı hemen bakalım birlikte. Çıtayı hemen birlikte bakalım. Ortalama olarak 2 dolar ve üzerine götürebileceğini düşünüyorum. Bu da şu an bu fiyattan alan bir kişi için, yani 1.30 seviyelerinden alan bir kişi için minimum %60, ortalama %70, %80'likte bir kar bırakıyor. Kesinlikle Algo cüzdanınızda bulunması gereken bir kripto para. Özellikle bu mega rally döneminde para kesinlikle Algo'ya da girecektir ve Algo bu seviyeleri bir daha belki uzun bir süre sonra görecektir. Güzel seviyelerdeyiz, güzel bir düzeltme eşiğindeyiz. O yüzden değerlendirilebilir diye düşünüyorum Algo. Sonuncu olarak XTZ'den bahsetmek istiyorum. Tezos'tan bahsetmek istiyorum. Dün Telegram'dan alım yerlerimi ve dirençleri paylaşmıştım. Dün paylaştığımda bu seviyedeydi. 5.4 seviyesindeydi. Şu an 6.2 seviyesine kadar yükselmiş gözüküyor. Fakat çizdiğim üst direnç bölgesine değmiş gözüküyor. Bu yüzden buradan tekrardan belki bir düzeltme yaşayarak 5.4'lere, belki de 4.4'lere kadar bir alım fırsatı verebilir. Aksi takdirde böyle bir alım fırsatı vermezse diye de buradan bir miktar alım yapılabilir. Çünkü belki yarın bu direnci kırıp tekrardan retest yapabilir. Buradan da alım yapılabilir. Bu yüzden alım yapılabilecek farklı bölgeler var. Retest etmesini veya alt desteklere değmesini beklememiz gerekiyor. Fakat Tezos'a da şöyle uzun vadeli baktığımız zaman bir sonraki ulaşacağı seviyenin buradan yapacağı bir düzeltmeyle beraber ortalama 6.5-7 ve hatta 7'nin üzerine de atabilme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle cüzdanınızda bulunması gereken bir kripto para. Nereden baksanız şu an alan bir kişi için %20'lik bir kar bırakma potansiyeli var ki 10 doların üzerine atma imkanını da göz önünde bulundurmak lazım. Fakat destek yerlerine gelmesiyle birlikte alan bir kişi %60 veya ortalama olarak %40'lık bir değer kazanabilir. Tezos'u da bu altcoin sepetine ekliyorum. Aynı şekilde tabii ki de herkesin en çok duyduğu Ethereum gibi bir kripto parayı da eklemek istiyorum bu sepet içerisine. Şu grafikten incelemek istiyorum. Ethereum bildiğiniz gibi 2000 doların üzerine attı ve daha önceki videomda ve Twitter'da paylaştığım gibi retestini yaptı. Ethereum için gerçekten çok güzel haberler ve güzel durumlar var. O yüzden 2000 dolarlar gerçekten çok psikolojik bir direnç olduğu için burayı aşmakta zorlandık, 2-3 kere denedik. Fakat artık 2000 doların altında kalmadığımız sürece Ethereum'un yolunun tamamen şu şekilde olduğunu düşünüyorum. Artık nerelere doğru gider bilinmez ama gerçekten 3000, 4000 ve 5000 dolarlar çok güzel seviyeler ve potansiyel seviyeler özellikle Ethereum için. Ethereum daha garantici bir kripto para. Bu yüzden Ethereum'dan 2x beklemek şu anki piyasada şu anki durumda biraz zor. Daha çok altcoin'lere yönelim olduğu için. Fakat cüzdanınızda Ethereum şu an için bulunabileceği seviyelerde özellikle 2000 dolar seviyelerinden alan bir kişi şu an için kendini garantiye almış olarak adlandırılabilir. Dediğim gibi 4000-5000 dolarlarda beklenebilir fakat biraz daha garantici olmak istiyorsak 2000 dolardan alıp 2800-3000 dolarlara kadar emir bekletebiliriz. Aynı şekilde Litecoin'e de geliyorum. Litecoin'de diğer bahsettiğim kripto paralara göre biraz daha güvenilir ve hacmi fazla kripto paralardan biri. Fakat Litecoin'in uzun vadeli grafiğine baktığımız zaman Litecoin'in zaten all time high'ının 410 dolarlar olduğunu görüyorum. Şu an 216 dolar ve bu seviyeden alan bir kişi bile yeni bir all time high gelmesi durumunda iki katı kar elde ediyor. Yani bu seviyelerden almak hala Litecoin için mantıklı. Bence 300-400 dolar altından Litecoin almak her halükarda mantıklı zaten. Daha önce yaptığım analizler 100 dolarlardaydı. Şu an 2x yapmış durumdayız. Nereden baksanız 1,5-2 ay içerisinde. Belki önümüzdeki bu mega altcoin rallisinde veya biraz daha sonrasında 1-1,5 aylık süreçte Litecoin'i 300-400 dolarlarda görebilme potansiyelimiz çok yüksek. O yüzden bunu da bu altcoin sepetime ekliyorum. Aynı zamanda bir güncelleme yapmak istiyorum bu sepete dahil olmayacak şekilde. Bildiğiniz gibi BNB özellikle belirlediğim hedefe aha da burada ulaşmış durumda. Nereden baksanız 385 dolarlara. Fakat bildiğiniz gibi yarın Binance Launchpad'inde Tokocrypto IEO'su var. Ön satışı var ve bu satış esnasında veya sonrasında BNB'den bir düzeltme yeme potansiyelinin çok potansiyel olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ilk destek olarak 330 dolarlara kadar bir gerileme kat edebilir. Tabii ki bu bir ihtimal. Fakat gerileme kat ederse ilk uğrayacağı seviyeler 300-330 dolar seviyeleri olacaktır. Çünkü bu ön satışa katılacak insanlar ve ellerindeki BNB'yi satacaklar. Tokocrypto olarak çevirecekler vesaire. Bir düzeltme gelebilir. Alım bölgem kesinlikle 330 dolar civarındadır. Belki de gelmez. O yüzden emirlerinizi burada tutabilirsiniz. Zaten biz BNB bildiğiniz gibi 28 dolardan aldık. 3 ay ya da 3,5 ay önce 28 dolardan aldık ve şu an 300 dolar zaten. Fakat yeni girenler varsa ve elinde olanlar varsa bu düzeltme, yarınki bu Tokocrypto olayı, şu kısım yani sizi etkileyebilecek bir durum olabilir. Yarın BNB'de dikkatli olunması gerekiyor. Evet, anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım bu kripto paralar sizin ilginizi çekmiştir. Daha önceki videolarımdaki kripto paralardan güzel feedbackler almak, güzel yükselişler görmek beni çok mutlu etti. O yüzden bu altcoin sepetimi de birkaç video sonra tekrardan güncellemeye devam edeceğim. Umarım bize güzel karlar bırakır. Dediğim gibi mega altcoin rallisi çok çok güzel bir şekilde geliyor. Bunu güzel şekilde değerlendirmek lazım. Kademeli almak, kademeli satmak ve risk yönetimimizi düzgün yapmak lazım. Tepeden girip dipten satmamak lazım. Dipten girip tepeden satmaya çalışmak lazım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu bu ana kadar izlediyseniz tahmin ediyorum daha önceki videolarımı da bu ana kadar izlemişsinizdir. Bu yüzden daha önce uçuyoruz yazdırmıştım. Şu an bu videoda uçmaya hazırız yazmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda roket emojisi atmanızı rica ediyorum. Yani karışık bir şekilde uçuyoruz, uçuşa hazırız, roket emojisi, bunları yazmanızı rica ediyorum. Çünkü videoyu yeni izleyen bir kişi girdiğinde böyle yorumlar gördüğünde anlamıyor. Fakat videoyu buraya kadar izleyenler olayı çoktan anlamış oluyor. Çok güzel oluyor aslına bakarsanız. Bu yüzden sizlerden bu yorumu yazmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda buraya kadar izlediyseniz de beğen butonuna basmanızı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve yan taraftaki zil butonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda bu videoya yorum atan iki kişiye ücretsiz bir ay boyunca katıl grubu üyeliği vereceğim. O yüzden yorum yazmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.